Merhaba İngilizceyi konuşanlar. Sıfırdan İngilizce konuşma refleksimi geliştirseydim ne yapardım? Bugün size onu anlatıyorum. Birincisi kelime ezberi, kelime kaosu da diyebiliriz. Kelime ezberi asla yapmazdım. Yani kelime listelerini önüme koymak yerine kendi kelime listemi oluştururdum. Kendi cebimde neler var buna bakar. Kendi cebimdekini önce bu ustalaştırır. Konuşmaya başlar bununla. Ceptekini iyi kullanır, cephanemi. Bunu ustalaştırdıktan sonra eee, üzerine katabilirim. Fakat en başta özellikle ilk birkaç ay içerisinde kelime ezberi sizi sekiz ay, on ay, on iki ay ileriye götürür. Bu sefer uzun zaman alır sizin için ve motivasyonsuzluk oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla ben performansa dönüştürmeye çalıştığım için işi, harekete bindirmeye çalıştığım için işi, kelime ezberine ilk başta ne yapmıyorum? Girmiyorum. Kelime ezberi ilk birkaç ay için yetişkinlerden bahsediyorum, profesyonellerden, iş insanlarından bahsediyorum. İlk birkaç ay yapılmaması gereken bir şey. Zaten sizde bir elli yüz kelime zaten cebinizde var. Yani daha öncesinden, geçmişten getirdikleriniz. Dolayısıyla kelime ezberine en başta giriyor olmak sizi bu süreçte ne yapar? Geri tutar. Şimdi bizim yapmamız gereken şey kendi cebimizde ne var? Bizde ne var? Biz bizde olanla konuşabiliyor muyuz ki üzerine e, sürekli bindirmeye çalışıyoruz? Yani bir bardak su gibi düşünün. Bu bardağın tamamı dolu ve sen hala koymaya çalışıyorsun. E, dolayısıyla koymaya çalışıyorsunuz ama önce o bardağı bir iç. Ardından üzerine su koyabilirsin. Tamam. Yoksa o bardağa su koymaya başlarsan o bardak taşar. Şimdi biz o bardağın taşmasını istemiyoruz. O bardağı biz lıkır lıkır içmek istiyoruz. Tamam. Dolayısıyla o suyu içmemiz gerektiği için ilk birkaç ay kelime ezberi yapmıyoruz. Peki sıfırdan yine başlıyor olsaydım İngilizce konuşma refleksimi geliştirmek için. İkinci olarak ne yapardım? İkinci olarak arkadaşlar ben grammar meselesine girmezdim. Konuşma gramerı nedir? Tamam. Sınav gramerı ayrı, konuşma gramerı, sokakta konuşulan dil ayrı. İçinde kalıplar tabii ki hemen hemen aynı. Fakat sınavdaki daha detaylı. Burada on iki zaman var, burada dört zaman var. Şimdi tercihinizi yapın. Konuşma refleksimi geliştirmek istiyorsunuz yoksa sınav İngilizcesi mi istiyorsunuz? Hemen ayrımınızı yaptıktan sonra hemen tercihinizi yapın. Konuşma gramerında daha basic bir kalıp var. Can, when, if dört tane zamanla bu dili ne yapabiliyorsunuz? Konuşabiliyorsunuz. Tabii have to, should, must da var. Ayrı konu. Ama başlangıç için bu sizin için gayet yeterli. Şimdi on iki zamanı dışarıda konuşuyor muyuz sürekli?
Konuşmuyoruz. Dört tane zamanla biz ne yapabiliyoruz öyküyü? Götürebiliyoruz. Dolayısıyla sizden yapılması istenen şey grammar kitaplarına boğulmak yerine, grammar kitaplarının içerisinde kaybolmak yerine, grammar kitaplarının içerisinde sizi aramamız yerine yapmamız gereken şey ilk birkaç ay ben ne konuşuyorum? Sokakta ne konuşuluyor? Dışarıda, restoranda, mağazada, otelde ne konuşuluyor? Can, when, if bu dört tane zaman az önce bahsettiğim konu. Ee, insanlar bunu nasıl konuşabiliyor? Buna bakıyor olmam lazım. sekiz on kalıpla bu dili konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu zamana kadar zoru öğretildi. Konuşma kısmı ayrıdır, yine söylüyorum. Ee, fakat bu dili bu kadar basitlikle konuşabiliyorsunuz. Türkçeyi nasıl konuştuğunuza bir bakın, zaten anlay- anlıyor olacaksınız. Dolayısıyla dil farkındalığı geliştikçe siz bu konudan haberdar olacaksınız. Aa, aslında ben sadece can'le birçok işimi de görebiliyormuşum yani. Sadece can'le soru yapabiliyormuşum yani mesela, anlatabiliyor muyum? Kendi kendinize bu sefer o dilin farkındalığı oluşmaya başlıyor. Bir çeviri yapıyorsunuz, bir yerde oturuyorsunuz, yanındaki arkadaşlarınızı çevirmeye çalışıyorsunuz, kendi cümlelerinizi çevirmeye çalışıyorsunuz. Bir gün içinde tamamen İngilizce konuşmaya çalışıyorsunuz. Sürekli çeviri yaparken de anlıyorsunuz ki aslında çok basic, çok simple konuşuyoruz. Dolayısıyla bu kadar işi karmaşıklaştırmaya gerek yok. Konuşma grammar seksene yirmi, yirmilik bir bilgiyle seksenlik bir sonuç üretebiliyor olmamızı ne yapıyor? Sağlıyor. Şimdi ne dedim? Bir, kelime ezberi yapmam. İki, konuşma grammarına bakarım. Ee, ağır grammar'a on iki zamana bakmam. Dört tane zamanda konuşabiliyor muyum? Buna bakarım. Üçüncüsü ne yaparım? Şimdi genel İngilizce mi, iş İngilizcesi mi oluyor? İş İngilizcesi diyorum. Nedeni nedir? İş İngilizcesi. Şimdi nedeni de şu. Bildiğim iş, bildiğim hobi, bildiğim yetenekten ilerlersem o zaman ben bu öykünün içerisinde çok daha başarılı olabiliyorum. Yetişkinlerde bu yoğunlukta böyle. Çocuklarda da böyle, ayrı konu. Ama özellikle yetişkinlerde ünite bazlı ilerlemektense onlara özel şablon, onların mesleğine ve işine uygun kalıplar, şablonlarla ilerlenildiğinde, o senaryolara göre gidildiğinde akıcılaşmanız daha kolay oluyor. Ama size ünite bazlı geldiğimiz zaman şu oluyor. Bu sefer siz daha önce Türkçe düşünmediğiniz bir konuyu İngilizce düşünebilmeye başladığınızda İngilizce konuşurken akıcılığınız kesiliyor. Niye? O konuyu daha Türkçe konuş düşünmedim ki ya da konuşmadım ki bugüne kadar. Dolayısıyla o konunun içerisinde akıcılık sağlayamıyorum. Tamam. Türkçe'de bile ağlar ığlarken o konuda İngilizce'de çok normal.
Ama iş İngilizcesinde bildiğiniz alandan gittiğimizde şu oluyor. Bildiğiniz işi konuşmaya başladığımızda akıcınız daha da hızlanıyor. Çünkü söylemek istedikleriniz var. Aşina olduğunuz birçok e, terim, birçok kelime var. E, sürekli işin içerisindesiniz. Yapmanız gereken e, verbs'ler belli. Verbs'ler çok önemlidir. Moving, hareket kısmı. E, dolayısıyla iş İngilizcesinde o konuyu Türkçe zihninizde daha net oturduğu için İngilizce konuşmaya başladığınızda en azından bir netlikle başlıyorsunuz. Bu da sizi bir sıfır öne geçiriyor. Şimdi ne dedim? bir. Kelime ezberi yapmam. iki. Grammar, kesinlikle e, konuşma grammarı. üç. İş İngilizcesi. Peki bu yolda tek başıma yürüyebilir miyim? Tabii ki. Fakat daha iyisi nedir? Mentörle ilerlemeniz. Daha iyisi nedir? Koçla ilerliyor olmanız. Dolayısıyla bir koçla, bir mentörle bu işin içerisinde ilerlediğimde sistematik olarak ilerlerim bir. Tamam, A'dan Z'ye adım adım bana ne yapılacağım anlatılır. O yoldan daha önce geçmiş birisi beni o konuda yönlendirir. Dolayısıyla daha hızlı ilerlerim. Ve ne olmuş olur aslında arkadaşlar? Sizin deneme yanılma süreciniz o sürecin içerisinde daha az olmuş olur. Niye? Daha deneyimli biriyle yol alıyorum. Dolayısıyla dirsek temaslı gitmeniz önemli. Bu ikincisi. Bir sistematik, ikincisi dirsek temaslı. Ama hepsinin içerisinde var. Mutlaka bir koçluk var. Mutlaka bir mentörlük var. Beraber ilerlediğinizde çok daha hızlı yol alacaksınız. Tamam. Ee, birbirinize omuz attığınızda çok daha hızlı yol alacaksınız. Genel İngilizce, iş İngilizcesi, grammar kısmı, kelime ezberi kısmı. Bunlar var ya, sıfırdan başlayan biri için çok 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 önemli şeyler. Ee, özellikle birkaç ayın içerisinde olan, motivasyonunu korumak isteyen, performansını korumak isteyen kişiler için müthiş önemli ve yolu aslında daha ulaşılabilir yaptığı için, sizin için daha da kolaylaştırdığı için e, bu size fayda mutlaka sağlıyor olacaktır. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, yorum yapıyor olmanız, sorularınızı e, yorumlara bırakıyor olmanız bizim için çok değerli. E, sorularınız varsa mutlaka yazın. Eğitim paketlerimiz, web sitemiz hepsi aşağıdaki linklerde eklidir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.